Merhaba arkadaşlar. Bu akşam yaylı sazan için hamur videomuzun ikincisini çekiyoruz. Diğeri bundan önceki videomuzda ses problemi yaşamıştık. O yüzden yazılı olarak paylaşmıştık. Bu akşam ikinci videomuzu çekiyoruz. Önce malzemelerimizi tanıtalım. Mısır unu 2 bardak, 2 su bardağı, 2 su bardağı irmik, yine 2 su bardağı civciv yemi, 1 çay bardağı yemek yağı, ayçiçek yağı. 4 tane yumurta kullanıyoruz. Biraz yoğun yapacağız. 3 kişilik yapıyoruz bu hamuru. Bu hafta sonu için 3 kişilik bir yem hazırlıyoruz. Vanilya 4 paket kullanacağız. Burada fresh mısır dediğimiz konserve mısır. Bunları suyuyla birlikte katıyoruz. Bu biraz fazla oldu. Onu da katabiliriz. Burada da 8-10 diş sarımsak ezdik. Yine bayat ekmeklerimizi doğradık. Hepsini bunların içine katıp harmanlayacağız. Çok güzel bir karışım bu. Koku yapsın diye fazla malzeme, başka katmak istediğiniz malzemeler varsa katabilirsiniz. Şimdi işlemimize başlayacağız. Önce malzememizi katalım. Hepsini. Önce mısır ununu atıyoruz. 2 su bardağı irmik. İrmik hamuru sıksın diye katıyoruz. Gevşeme yapmasın. Yayın üzerine taktığımızda. Yine koku yapar bu. Çok harika bir şey. Civciv yemi palet şeklinde. Bakın. Bunu da katıyoruz. 2 su bardağı. Yine 1 çay bardağı yemek yağı. Konserve mısırlarımızı içindeki suyuyla birlikte katıyoruz. Su hazır. Koku için lazım zaten.
Ben 2 kavanoz tercih ettim. Dilerseniz az da katabilirsiniz. Bu da yarım kalmıştı, bunu da kattım. Yine burada ezmiş olduğum sarımsak, 8-10 diş kadar sarımsak. Bu da koku yapsın diye. Balıklar buna hastadır. Sarımsak kokusu. Şimdi yumurtalarımızı kırıp vanilyalarımızı da katıp karıştırmalara başlayacağız. Yumurtayı akıyla birlikte komple katıyoruz. 4 adet yumurta. Bazıları sarısıyla beyazını ayırıyor. Ama burada yapışma sağlasın diye hepsini katıyoruz. Vanilyamız. Vanilya da çok güzel koku yapar. 4 paket kullanıyorum bu. Bu biraz yoğun olacak. Dediğim gibi 3 kişi gideceğiz bu hafta sonu. Nasip olursa 4 pakette vanilyamızı katıyoruz. Bu sarımsağımız dibinde kalanı da sıyıralım. Şimdi bunu karıştırmaya başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tamamı burada. Bunu elle yoğurup cam macunu kıvamına kadar yoğuracağız. Yoğunluğuna göre katı olursa biraz su ilave edebilirsiniz. Cıvık olursa un ile katılaştırabilirsiniz. Yoğurma işlemi bittikten sonra videomuza devam edeceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz bitti. Bir 10 dakika kadar yoğurduk. Şu anda kıvama geldi. <clears throat> Bu akşamdan itibaren yarın da dahil 24 saat kadar dinlenecek. Dinlendiğinde biraz daha kendine gelecek. Bittiğinde işlem, şu anda yay olsaydı yayımızı da gösterirdim ama uygulamalı olarak bu şekilde yayımıza sıkıyoruz.
Bu atom bombası. Sazanın en sevdiği yem. Bunu kurşuna da sıkabilirsiniz. Yaya da sıkabilirsiniz. Tercih sizindir. Bu şekilde sıkıp dağılmaz. Atarken dağılmaması önemli. Suya düştüğünde, yerine geldiğinde, tabana oturduğunda orada dağılacak içindeki işte mısırlar ve koku sazanı buraya çekecek. Şimdi bu kadar arkadaşlar. İnşallah güzel sonuçlarını da videolarını çekeriz. Güzel balıklar alırız inşallah.